Efendim herkese selamlar. Fanatik ekranlarındasınız. Eyüpspor'un yıldız oyuncusu Emre Akbaba'yı konuk ediyoruz bugün. Kendisiyle özel röportajımızı gerçekleştireceğiz. Hoş geldiniz. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni görmek güzel.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Seni görmek güzel. Nasılsın? Neler yapıyorsun? İyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Biz de iyiyiz. Sen neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi işte Eyüpspor'a geldik sezon başı. Ee, iyi bir başlangıç yaptık.
Hayırlı olsun.
Çalışmalara devam ediyoruz yani. Ekstra bir durum.
Kamp süreci nasıldı peki? Kendini Eyüpspor'da nasıl hissediyorsun şu anda?
Yani kamp süreci bayağı yoğundu. Belki de geçirdiğim en yoğun kamp e, diyebilirim yani. En ağır kamp süreciydi.
Haberim var ondan. Ondan haberim var.
Evet, bayağı bayağı.
Hatta direkt sen söylediğin için de biraz değineyim hemen oraya. Ee, günde üç tane idman yapmışsınız.
Evet.
Ee, sabah altıda kalktığınız olmuş.
Evet.
beş kırk beşte kahvaltıya gitmişsiniz herhalde, böyle süreçler olmuş. Bu anlamda e, Arda Turan'ın Simeone metodu uyguladığı söyleniyor.
Evet.
Hani sen bu anlamda ne düşünüyorsun? E, bu metot hakkındaki düşüncelerin neler?
Yani ilk o ilk sabah altı kırk beşte uya kalktığımda hocayı gördüm. Şansıma hoca karşıma çıktı. <laughs> Günaydın komutanım dedim böyle.
<laughs> Asker, asker.
<laughs> Askerlerdeki gibi. Ama sonuçta bakıldığı zaman ilk iki hafta galiba en çok koşan takım bizim takımda, hani ligde, lig genelinde. O yüzden demek ki doğru metot buymuş yani.
Faydasını gördünüz demek ki.
Evet, yani faydasını görmüş olduk.
Çok da başarılı başladınız ve öyle de gidiyorsunuz. Umarım bundan sonraki süreçte de öyle olur.
İnşallah.
Ee, ilk olarak Arda Hoca'yı gördün. Aranda nasıl bir diyalog geçti o anda?
Yani ya onun şakasını söyledim de hoca pek şey yapmadı, takmadı herhalde.
Komutanım dedikten sonra. <laughs> İdmana, idmana bekliyor.
Çünkü güldü geçti çünkü idmana çıkacağız. Ama işte Arda Hoca'yla e, güzel bir diyalogumuz var.
Aynen, tam da bu noktada onu sorayım. E, Eyüpspor'a geldin. Arda Hoca'yla nasıl bir diyaloğun var? Gelmeden önce de bir konuşma geçti mi aranızda?
Evet geçti. Zaten geçen sene sezon sonlarına doğru benim e, Sams- Samsunspor maçından sonra ufak bir ayağımda ufak bir çatlak vardı. O maçtan sonraki maça, içerideki Galatasaray maçına Arda Hoca Adana'ya geldi maçı izlemeye. Aynı zamanda hani sözleşmem biteceği için benimle de görüşmeye geldi.
Aha.
Yani bana belki de bu şekilde ilk Türkiye'de hiç görmemişti. Yani plan projesini gösterip hem antrenman metotlarını hem de uygulatmak istediği taktiği falan net bir şekilde gösterdi. Ya o dönem ben e, şunu düşünmüştüm. Sportif anlamda benim için en doğru yer Eyüpspor olacak diye. O, o günden itibaren anlamıştım yani.
O dönemde Arda Hoca'nın seninle konuşması seni pozitif anlamda etkilemiş demek ki. İkna etme süreci iyi geçmiş.
Evet.
Ne konuştunuz peki takımın düzenine yönelik veya yapacaklarına yönelik?
Yani şu şekilde oynayacağı, oynattığı e, taktiği gösterdi bana. Koşu mesafelerinin ligin çok üstünde olduğunu, Süper Lig'in de üst takımların seviyesinde olduğunu. Benim de zaten koşu mesafelerim her zaman yüksekti ama bunu hani tüm takım şimdi iki üç kişinin baskı yapması ayrı bir şey ama tüm takımın aynı şekilde organize bir şekilde baskı yapması daha olumlu bir şey.
Hı hı.
Ya ben de bu yönde de fayda sağlayacağını düşündüm yani.
Umarım hani dediğimiz gibi zaten iyi başladınız. Bundan sonraki süreçte de iyi devam edersiniz. Ee, peki şuna gelin bir de. Arda Turan'la aynı sahada futbol oynadınız. Futbolcu olarak aynı sahayı paylaştınız.
Evet.
Ee, şimdi de kendisi senin hocan. Hatta ikna etme sürecine de olumlu katkısı olmuş. Ee, sen futbolcu Arda Turan ve hoca Arda Turan'a baktığın zaman ne gibi farklılıklar görüyorsun?
Ya Arda Turan zaten çok özel bir insan. Futbolculuk, hocalık dışında ilk milli takıma gittiğimdeki dönemi hatırlıyorum. O zamanlar milli takımın kaptanıydı ve Barcelona'da oynuyordu. Hani sonuçta Alanyaspor'dan gelen bir herhangi bir hani biraz performans göstermiş bir çocuktum yani ama benimle ilgilenmesi, evet ama benimle ilgilenmesi, hani bana davranış şekli, onun bir de birkaç tane daha işte Burak Yılmaz, Selçuk İnan.
Ama yetenekliydin. Çok yetenekliydin.
Ya bunlar çok değerli hissettiriyor insanı. O dönemden öyleydi. Sonra Galatasaray'da beraber oynadık. Kaptanlık yaptı. Yani bir kaptanın nasıl davranması gerek, bir kaptanın nasıl davranması gerekiyorsa o şekilde davrandı hepimize. Oynasın oynamasın. Yani bunları söyleyebilirim. Şimdi de hocam İnşallah burada da zaten herkese çok iyi çok iyi davranıyor yani bütün oyunculara. Ee, ayrım yapmıyor oyuncu arasında. Yani çok başarılı bir hoca olacağını da düşünüyorum.
Zaten o düzlemde gidiyor. Peki değişiklik olarak bir değişiklik gördün mü? Futbolcu Arda Turan, hoca Arda Turan. Hani sana karşı tavrı her zaman iyiymiş zaten. O Alanyaspor döneminden beri iyiymiş. Ama baktığın zaman ne gibi değişiklikler gör- görüyorsun? Hani disiplinli, daha disiplinli olur, daha titiz olur. Hani hocalıkta ekstra bir özellik görüyor musun Arda Turan'da?
Yani dediğim gibi davranış şekli zaten özeldi. O dönem de özeldi. Bu dönem de özel. Ha şimdi mesela iyi bir ekibi de var. Ekibiyle birlikte e, tüm takıma olumlu enerji veriyorlar yani. Onu söyleyebilirim.
Umarım böyle devam eder. Zaten iyi devam ediyor sizin için her şey. Ee, şöyle söyleyeyim. O zaman eyüpspor döneminden bir biraz geriye gideceğim.
Evet.
Alanyaspor dönemine gideceğim. Alanyaspor'da iyi bir çıkış yakaladın. O dönemde seni Fenerbahçe de istedi, Galatasaray da istedi. E, transferin son gününe kadar çok istenen bir oyuncuydun.
Evet.
Bu anlamda çok detaya girmeyeceğim.
Hı hı.
E, seni hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın istemesi nasıl bir duyguydu? Nasıl hissettin kendini?
Ya tabii ki o dönem e, e, yabancı sınırlaması da yoktu. Hani bu öyle bir ortamda beni bütün büyük takımların istemesi benim için çok değerliydi. Galatasaray, Fenerbahçe, yurt dışından da isteyen takımlar vardı. Ya tabii benim için çok e, olumluydu, gurur, gurur verici bir şeydi yani.
O dönemde Galatasaray'ı tercih ettin. E, transfer sürecinde Fatih Terim'le de ilgili bir şey sormak istiyorum. O dönemde hani Fatih Terim'le aranızda e, Galatasaray'a transfer sürecinde ne tür görüşme geçti? Hocayla ne, ne konuştunuz? İkna sürecinde hocayla özel bir diyaloğunuz olmuş muydu?
Yani son güne kadar konuşmamıştım açıkçası hocayla. Yani son gün, son gün bir görüşmemiz olmuştu. Yani gelmem gerektiğini bir şekilde bana e, ifade etti. Yani burası senin için iyi olur. Zaten seni istiyor. Hani taraftar da istiyor. Biz de istiyoruz.
Son güne kadar bir konuşma geçmemişti. Son gün konuştunuz.
Evet, son gün bir konuşmamız oldu. O şekilde öyle çok.
İkna etmeyi başardı seni.
Evet, zaten istiyordum o yüzden.
O zaman şöyle, gittikten sonra nasıldı hocayla aran, Fatih Terim'le aran?
Yani Fatih Hoca, Fatih Hoca da çok özel bir insan. Bazen dışarıdan çok sert görünebilir ama zor günlerinizde her zaman yanınızda olur. Fatih Hoca hiçbir zaman sizi yani bırakmaz. Sakatlık yaşarsınız. Yine de size hani çok iyi bir şekilde davranır. Mesela Omar El Ab- Omar El Abdellaoui'nin olayında inanılmaz bir davranışı vardı yani Omar'a.
Maalesef.
Gerçekten örnek olacak cinstendi. Onu söyleyebilirim.
Sen, senin hocayla unutamadığın bir anın var mı peki bu anlamda böyle hiç zihninden çıkmayan?
Yani hocayla anılarım ben bazen arkadaşlara anlatıyorum.
Çok.
Yani sallamayı severdi. <laughs> Bazen o sallamaları anlatıyorum. Gülüyorlar, diyorlar ki keşke biz de hocayla çalışsaydık da. Ama net olarak şu an anlatacağım, anlatmasam daha iyi olur. <laughs>
Böyle hani sallamanın dışında da böyle hani bir aranızda özel bir bağ oluşturacak bir anın var mı peki Fatih Terim'le?
Yani dediğim gibi hani e, sakatlandığım dönemlerde ilgilenmesi, her zaman sahip çıkması, bunları söyleyebilirim yani. Bir gün arka yani kuzenlerimle Fransa'daydım. O zaman tedavi görüyorum. Kardiyo yapmak için de havuza girmem gerekiyor. Hani yüzmem gerekiyor. Ben de havuz, havuzdayım. Hoca beni aradı. Kuzenime bir de abime dedim ki ya Fatih Hoca arıyor. <laughs> Şimdi havuzda millet bağırıyor, sesi yapıyor.
<laughs>
Nasıl ben cevap vereceğim? <laughs> Orada bir tedirgin olmuştum.
Saygıdan dolayı.
Ondan sonra konuştuk, normal bir şekilde anlattım.
O anda açabildin mi telefonu? Havuzdayım.
Aç, aç, açtım da o an bir o beş on saniye bir kalp krizi geçirdim yani.
<laughs> Sakatlığının durumunu sormuştu herhalde değil mi süreci?
Evet, nasıl gidiyor? O şekilde bir konuşmamız olmuştu.
Yani tam da bu süreçte o zaman sakatlığına dair de konuşacağım. Kariyerinde iniş çıkışlar oldu maalesef. Sakatlıklar, çok şanslı süreçler yaşadım. Hatta şöyle söyleyeyim, ben de amatör olarak futbol oynadığım dönem oldu. Ben de çeşitli sakatlıklar yaşadım. Çok üzdü beni o dönemde sakatlıklar. Yani psikolojik olarak da çok yıpratan bir süreç. Ki ben amatör olarak oynadım. Hani sen profesyonel bir futbolcu olarak ve Galatasaray formasını da giyen o dönemde bir oyuncu olarak bu sakatlıkları yaşarken neler hissettin tam olarak? Geri dönüş sürecinde neler, neler yaşadın?
Ya tabii ki sakatlık öncelikle geçmiş olsun sana da.
Teşekkürler, çok sağ ol sana.
Sakatlık futbolun içinde olan şey. Yani ben hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak insanı etkileyen bir durum.
Ben her zaman yani belki de inancımdan dolayı hiçbir zaman neden, keşke kelimelerini kullanmadım. Ben ilk Rize'deki sakatlıktan sonra mesela bir psikologla tedavi gördüm ve onunla da görüşürken ona bir olay anlattım. O da bana dedi ki senin tedavi sürecin o an sahadayken başlamış. Yani ben ona şunu söylemiştim. Ayağımı o durumda gördüm, anladım zaten. Ona şunu söyle, yani kendi kendime şunu söylemiştim. altı ay sekiz ay sonra inşallah sahalarda olurum diye o an sahanın içindeyken. O da bana dedi ki yani sen o an zaten tedavine başlamışsın dedi.
Ne güzel.
Yani o şekilde. Ben her zaman o şekilde oldum. Hiçbir zaman keşke demedim. Hiçbir zaman neden bu maç oynadım, neden oyundan çıkmadım da sakatlanmadım demedim. Her zaman vardır bir hayır dedim ve sonradan çalışmaya devam ettim. Ee, o zaman o sakatlık dönüşünde benim Mayıs'ta sakatlandım. İlk devre benim lisansım çıkmamıştı. O dönem Levent Hoca vardı, Fatih Hoca'nın yardımcısı.
Hı hı.
Levent Şahin, buradan da selam olsun.
Selamlar.
O demişti yani ben hayatımda senin senin kadar böyle sakatlık durumunda çalışan oyuncu görmedim. Bazen üç dört saat, bir buçuk saat fitness, bir buçuk saat sahada çalışıyordum. Hayatımda ilk defa bu kadar çalışan birini gördüm demişti. Onun meyvesini de sonra tekrar sahalara çıkınca topladım yani.
Hep, evet. Hep topladın ama gerçekten üzücü süreçlerde de ama yine de kalitenden hiçbir şey kaybetmedin. Hep iyi bir şekilde döndün. Yani bunları da nasıl aştığını bu şekilde anlatıyorsun. Hani bu genç futbolcu adaylarına da bu sakatlığı yaşayanlara da ne önerirsin?
Ya sadece sakatlık değil. Mesela bazen maç eksiği diyorlar.
Genel olarak.
Ben e, genç oyunculara hep bunu söylüyorum. Mesela maç oynamıyorsanız oynayanlardan daha fazla antrenman yapmanız lazım. Ben mesela oynamadığım dönemlerde, benim de oynamadığım dönemler oluyor.
Evet.
Antrenman bitiyor, ekstra koşu yapıyorum. İzin oluyor. İzin yapmıyorum mesela, gidip antrenman yapıyorum.
Sürekli çalışıyorsun.
Ha, bu şekilde o açığı kapatmaya çalışıyorum. Sakatlık dönemi de o şekildedir. Yani uzun zaman çalışmıyorsunuz. Çok ekstra çalışmanız lazım ki döndüğünüzde o seviyeyi tekrar yakalayın.
Ee, Adanaspor'da ondan sonrasında yeni bir sayfa açtın. Adana Demirspor'da.
Evet.
Ee, kaliteni yine gösterdin. Ve şimdi de buradasın, Eyüpspor'dasın. Bu anlamda geleceğe yönelik e, hedeflerin nedir? Eyüpspor'da neleri başarmak istiyorsun?
Ya şöyle, Adana Demirspor'da geçen sene, ondan önceki sene Avrupa'ya kalma şansı yakalamıştık. Geçen sene Konferans Ligi'nin yani bir penaltı uzağındaydık. Bu gerçekten içimde ukde kaldı çünkü Adana'nı, Adana'yı Avrupa'ya götürünce insanların ne kadar mutlu olduğunu gördüm. Bir de gruplara kalsaydık gerçekten çok güzel bir olay olacağını düşünüyorum.
Son anda gitti bir de o.
Evet, son son işte son playoff son maçta kazandık.
Evet.
Ona rağmen penaltılara kalıp o şekilde elenmemiz.
Çok da iyi oynamıştınız. Çok sıcak bir gündü bir de.
Evet, evet çok inanılmaz sıcaktı.
Adana'nın sıcağı hakkında ne söylersin?
Yani inşallah bu sene de Eyüpspor'la bunu başarırız. Hem tarihinde ilk defa e, Süper Lig'e çıkmış bir takımla Avrupa'ya gitme şansı yakalarız. Yani çok iyi bir hedef olur bence.
Adana'nın sıcağından da bahsedelim. O nasıldı sıcakta oynamak o kadar?
E, Adana'nın sıcağı gerçekten inanılmazdı ama bence rakipler için daha daha da kötüydü.
Daha kötü. <laughs> Alışıyorsun yani mesela.
Çünkü biz alıştık, orada antrenman yapıyorduk.
Onlar için gerçekten zor oluyordu yani.
Peki Emre, kişisel olarak hedefin bundan sonra nedir? Hani kişisel olarak neyi başar-, başarmak istersin?
Yani şöyle, şimdi Eyüpspor'a geldim. Burada e, başarılı maçlar çıkarmak istiyorum. İyi bir sezon geçirmek istiyorum. Şu an iyi başladık ama daha gol katkısı yapmadım. İnşallah ilerleyen zamanlarda bunu artırmak istiyorum. Hep ilk geldiğim dönemlerde böyle durumlar olabiliyor. Çünkü bir adaptasyon süreci oluyor ister istemez. Ne kadar nasıl herkes çok iyi davransa bile tabii ki yeni bir takım, yeni bir ortam.
Ne olursa olsun yeni bir süreç.
Yani o şekilde katkı sağlamak istiyorum. Ondan sonra zaman gösterecek zaten.
Şimdi bir de şeyi soracağım Emre. İsveç maçında sonradan girip oyunu değiştiren goller atmıştın. Çok da iyiydin o dönemde.
Evet.
Milli takımın Euro iki bin yirmi dört performansını da soracağım sana. Biraz geride kaldı ama yine sormak istiyorum.
Evet.
Maçları izlerken, milli takımı izlerken Euro iki bin yirmi dördü o dönemde ben de olsaydım dediğin zamanlar olmuştur mutlaka. Bunu dediğinde neler düşündün? Yani geriye doğru baktığın zaman bu anlamda yapmak istediklerin var mıydı? Milli takım bazında.
Yani şöyle, öncelikle çok iyi bir turnuva geçirdiler. Hepsini tebrik ediyorum. Çok iyi oynadılar. Genç arkadaşlarımız var. Çok yetenekliler. Çok iyi bir takım vardı. Tabii ki izlerken gurur duydum. Çok sevdiğim kardeşlerim de var takımda. Çok başarılı olmalarını istedim. Ha, bazı dönemler dedim tabii ki ben de belki olsam sonradan girip katkı sağlayabilir miydim falan filan ama zaten sezon e, sonu ben Samsun maçından sonra sakatlandığım için son beş maç oynayamadım zaten. Öyle bir şans kalmamıştı zaten gidip de katkı verme.
Ama sakatlığı hiç düşünmeyelim. Hiç sakatlıksız bir Emre Akbaba düşündüğümüz zaman hani şu maçta keşke olsaydım,
Ha, tabii ki o bütün Türk futbolcuları düşünmüştür yani o girip katkı sağlasam, şey yapsam, orada olsam tabii ki ama sonuçta olmadığın zaman orada da aynı şekilde nasip dedim. Yani hiç tabii hiçbir şeyim olmadı yani öyle bir pişmanlığım.
destekliyoruz. Bizim gibi destekliyoruz. Ee, şöyle bir sorun var bir de. Şimdi kariyerinde oynadığın takımları sayacağım. Senden tek kelimeyle ne e, hissettiğini böyle bir kelimeye sığdırmanı isteyeceğim. Küçük bir e, yani çok uzun sürmeyecek. Sonra kısa sorularıma geçeceğim.
Tamam.
E, öncelikle Alanyaspor,
Ev,
Galatasaray,
çocukluk.
Adana Demirspor,
Ee, yani
sıcak.
<laughs> sıcak geldi aklıma da şimdi sıcak olunca bir şey.
<laughs> Ekstra tutku.
<laughs> Tutku diyebilirim, evet.
Evet.
Tutku.
Peki son olarak daha yeni burası ama burası için de bir kelime söylemek istersen ne söylemek istersin?
Aile derim.
Eyüpspor.
Evet.
Güzel, gayet iyi. O zaman Emre kısa sorularıma geçeyim bir de. Şimdi kısa sorularım var. Bunlar da eğlenceli sorular olacak.
Tamam.
Ee, öncelikle şeyi sorayım. Saha içerisinde oynamaktan en çok keyif aldığın oyuncu kimdi?
En çok oynamaktan keyif aldığım oyuncu.
Aslında rakip de olabilir bu. Hani gerçi saha içinde takım arkadaşın da olur.
Evet.
Aslında böyle çok beğendiğin
Şöyle şunu diyebilirim. Wagner Love'u diyebilirim çünkü onunla inanılmaz bir şeyimiz tutmuştu yani. Gözü kapalı atıyordum, o da koşu yapıyordu.
Alanyaspor dönemi.
Birbirimizi buluyorduk yani, onu söyleyebilirim. Evet.
Tamamlıyordunuz bu anlamda. Zaten o dönemde o da büyük bir çıkış gösterdikten sonra Beşiktaş'a gitmişti.
Evet.
Ee, peki seni en çok güldüren?
En çok güldüren, yani çok komik arkadaşlarımız oldu. Isaac Saki'yi söyleyebilirim. İnanılmaz komikti ve hep Türkçe küfürler ediyordu. Bazen havaalanında gidiyordu. <laughs> Kadın çocuk demeden <laughs> küfür ediyordu.
<laughs> Ne anlama geldiğini bilmiyor herhalde.
O susturmaya çalışıyorduk.
<laughs>
Ya biliyordu da yine de şeydi yani, kırıktı. Sinan Gümüş çok komik.
Galatasaray döneminden.
Galatasaray döneminden kimse komik değildi ya.
<laughs> Komik yok.
<laughs> Arda Hoca komikti. <laughs>
<laughs> Komik yok. Peki en iyi anlaştığın?
Şey, o kişi, kişisel olarak mı sağ mı?
Kişisel olarak da saha içinde de olur. Wagner Love'ı söyledin gerçi ama kişisel olsun bu da.
Kişisel olarak o zaman Efecan Karaca'yı söyleyelim.
En iyi anlaştığın. En iyi giyinen?
En iyi giyinen, bunu düşünmedim. Bak beni gösteriyor.
<laughs> Kendini de söyleyebilirsin bu arada. En iyi giyinen Emre Akbaba diyemez, diyemez miyiz?
<laughs> Yok, şeyi söyleyeyim ya. Kimi söyleyeyim? Dorukhan kardeşimi söyleyeyim, hadi mutlu olsun. <laughs>
<laughs> Dorukhan'a da selam buradan. Ee, peki takımdaki en bonkör?
En bonkör.
Genel, bu takımda değil, genel.
Evet, yani şunu söyleyebilirim. Ahmet Çalık'ı söyleyeceğim ben burada.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin, Ahmet Çalık'ı söyleyeceğim yani. Onun gibi bonkörünü görmedim.
En cimri?
En cimri Yusuf Erdoğan.
Güzel.
Yusuf Erdoğan çok cimri. Çok cimrisin kardeşim, kusura bakma, cimrisin.
<laughs> Kusura bakma, söylemek zorundayım. Peki seni saha içinde yeteneğiyle en fazla şaşırtan kim oldu? Aslında beklemiyordun iyi olmasını ama sahaya çıktığı zaman seni çok şaşırttı futboluyla. Böyle bir futbolcu var mıdır?
Bu zor bir soru. Bu soruyu bana önceden atacaktınız da düşünüp söyleyecektim bu.
Pas diyelim o zaman buna.
<laughs> Pas.
Ee, en çalışkan
En çalışkan.
Emre Akbaba.
Ya ben de çalışkanım da benden daha çalışkanları vardır yani. Semih Güler'i söyleyeyim.
Semih Güler.
Evet.
Peki son olarak, son olarak değil gerçi ama en iyi kaleci diyeyim.
Çalıştığım en iyi kaleci mi?
Aynen.
Muslera. Net.
En iyi forvet.
Samuel Eto'o. Net.
En iyi orta saha.
Hmm. Lemina'yı söyleyeceğim ben.
Şöyle mevcut e, lige baktığın zaman bu iki bin yirmi dört yirmi beş sezonuna şu anda seni en etkileyen oyuncu kimdir şu ana kadar?
Hı hı. Şu an Süper Lig'de mi?
Kendi mevkinden de olabilir.
Rafa Silva'yı çok beğeniyorum.
Evet, Süper Lig'de. Oğuz'un yüzü güldü. <laughs> Rafa Silva.
Evet.
Peki sekiz numara olarak, yani altı sekiz oynayan veya ne bileyim orta saha olarak baktığımız zaman gerçi Rafa Silva orta saha. Rafa Silva mı diyoruz?
Rafa Silva diyelim.
Klasik bir on numara mı Rafa Silva?
Her şey diyebiliriz.
Klasik bir on numara desek peki, klasik on numaralara baktığın zaman şu an seni en etkileyen kimdir?
Şu an klasik on numara çok kalmadı ligde.
Evet, çok yok aslında.
Evet, çok kalmadı.
Rafa Silva dışında birini sorayım.
Beğendiğim mi?
Evet.
Çok beğendiğim futbolcu vardı. Yani Icardi yaptıklarıyla, Immobile, Dzeko'nun oyun yani oyunu yönetmesi, ondan sonra
Osimhen var bir de gel geldi.
Osimhen geldi. Ama daha ligde oynamadığı için onu söylemiyorum.
Onun hakkında <laughs> onun hakkında düşüncen nedir bu arada?
Kerem Aktürkoğlu'nu söyleyeyim.
Evet.
Dün de hat-trick yaptı kardeşim, tebrik ederim buradan.
Çok iyi.
<laughs> Mesaj atmadım, çok atmış, çok kişi atmıştır diye ama.
<laughs> Kerem'le bu arada aranız nasıldı Galatasaray'dayken?
<laughs> Aramız çok iyi Kerem'le, aramız çok iyi.
Şimdi Benfica'ya gitti.
Evet, çok mutlu oldum onun için. İnşallah orada da çok başarılı olur. İnanıyorum yani. Öyle bir hedef vardı, Avrupa hedefi vardı.
Sonunda gerçekleştirdi.
İyi de kulübe gitti. Yani oradan parlayıp da satabilecekleri bir kulübe.
Bir sıçrama Premier Lig belki olabilir.
Evet.
Neden olmasın?
Olabilir.
Evet.
Var. Her zaman gösterdi bunu.
Bunda değil mi? Her zaman istediği bu muydu?
Yani Kerem'i de mesela ilk geldiği dönemde üçüncü ligden gelmesine rağmen ben dedim yani bu çocuk oynar diye hemen insan fark ediyor yani kendini belli ediyor. Yani iyi, çok iyi bir futbolcu.
İlk gördüğün zaman onu hissettin.
Söyledim ona o zaman yani söyledim ona sen oynarsın merak etme demiştim.
Evet, bizzat.
Tabii yavaş yavaş o da oynamaya başladı yani.
Peki e, Osimhen'le ilgili görüşünü de alayım bir de. Flash bir transfer ya. Bir de hani görüşünü alayım. Ne, ne düşünüyorsun onunla ilgili?
Yani Osimhen çok çok iyi bir oyuncu.
Lige katacağı renk, kalite.
Çok iyi bir oyuncu. Nasıl oynayacaklar onu tabii ben bilmiyorum. Icardi var sonuçta. dört dört iki mi onu tabii ben şey yapamıyorum ama çok iyi bir oyuncu olduğu aşikar yani.
Şimdi güncel sorulardan da sormak istediklerim aslında bunlardı. Eklemek istediğim başka ekstra bir şey yok ki. Furkan da bakıyor oradan bana ama <laughs> ekstra senin söylemek istediğin bir şey var mı peki? Bu sezona yönelik e, ekstra söylemek istediğin varsa onu da alabilirim.
Yok öyle özel bir aklıma gelen bir şey yok.
Güzel, gayet keyif.
Mami! En iyi forvet Mehmet ya.
<laughs> Geldi adam.
<laughs> Ça va et toi?
<laughs>
<laughs> Tranquille. J'arrive, j'arrive.
Thiam, you remember me? You remember me? When we spoke about uh, after Fenerbahçe match, Fenerbahçe Pendik, you promised me for jersey. You you didn't keep your promise. Why?
En yalancı Mehmet ya. <laughs>
<laughs> Why did
I promise all Turkey just.
you you gave the jersey for your jersey to Selen, but you didn't give me
Mehmet ça va? Ya.
Selen.
your jersey? Yeah.
No, estağfurullah, kapat ya.
<laughs>
<laughs> Kapat kapat, çekme bunu.
Selen. Tu lui donnes.
Tamam, ben vereceğim şimdi sana, tamam.
Thanks Thiam. Thanks. Vallahi Emre çok keyifli bir röportajdı. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Ee, tekrardan kabul ettin. Geç de olsa seni görmek güzel.
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Efendim e, çok teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ ol. Fanatik ekranlarındaydık. Bugün Eyüpspor'un yıldız oyuncusu Emre Akbaba'yı konuk ettik. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.